Kendimize yaptığımız zorluklar bitmiyordu arkadaşlar. Maksimum 6 dakika hazırlık süresi olan pişmeleri saymıyoruz. 6 tane tarifim var. Bu da bir nevi bir meydan okuma ve bu meydan okumanın en önemli özelliği de aslında dondurulmuş gıdalarla yapılıyor olması. Dondurulmuş gıdaları özellikle bu ara ben çok seviyorum. Neden? Pek çok ön hazırlık bir işlemlerini bizim için yapmış oluyorlar. İkincisi ben bu yaz başı gittim. Pek çok hem fabrikaları gezdim hem tarlaları gezdim. Nasıl üretildiğini, kimlerle üretildiğini ve benim titizlikle üretildiğini gördükten sonra içim biraz daha da rahat etti. Dolayısıyla hani bu emek bizim hayatımızı kolaylaştıracak güzel bir emek mi? Bence öyle ve onu size gönül rahatlığıyla paylaşabilirim. Mesela ıspanak. Şimdi birazdan tariflerde kullanacağız. Ispanak yıkaması benim hani mutfakta galiba en sevmediğim şeylerden biri. Yıkanmış, doğranmış, hazır ıspanak demek benim ıspanak yeme ihtimalimi arttıran bir şey. Ispanağı aldığımızda kenarları o oluyor veya buzdolabında unutuluyor. Bir kısmı buzdolabının defrostu sayesinde böyle hemen böyle kuruyorlar falan. Pek çok sebze, Türkiye'de sebzelerin %52'si. 1 kilo sebze aldıysak 520 gramı Türkiye'de çöpe gidiyor, boşa harcanıyor. Bu halde dondurulmuş gıda olunca onun tam her şekilde kullanılacak halini almış ve de derin dondurucuda daha çok daha uzun süre biz kullanacağımız kadarını ve kullanacağımız zaman kullanabilelim diye hazır oluyor. Fabrikada onların kullanılmayan tarafları bazen hayvan yemine, bazen başka şeylere gidiyor ve çok müthiş bir sistem var. Biz mesela burada ıspanağı yıkadığımızda ıspanağın sularını hani ne oluyor? Lavabodan gidiyor. Ama onlar o suları başka yerlerde, tarlalarda, sulamalarda bambaşka şekillerde de kullanıyorlar. Bu da apayrı bir özellik ama artık uzatmıyorum. Tariflerime geçiyorum. Kural şu. Toplam bizim mutfakta o yemekle hazırlığımız 6 dakika sürecek. Pişmelerde biz başka şeyler de yapabiliriz ya. O yüzden öyle düşünelim. Aldık. Paketini açtık. Fırın mantıları tepsiye koyduk. Pıst, üstünü birazcık yağladık. Fırına attık. 20 dakika sonra geldik. Bir tanesini açtık. İçine bir parça nohut koyduk. O nohut ne? Yılbaşında böyle bir tombala çekilişi gibi. Kime çıkarsa o yüzden yavaş da yemeleri gerekecek. Ona küçük bir ödül. Ondan sonra içine dana ızgara köfteleri koyduk. Pıst, bir daha yağladık. Fırına tekrar attık. Onlar fırında güzelce böyle kızarana kadar tavaya tereyağını koyduk. Ondan sonra sarımsağını ekledik. Domates sosunu koyduk. Sonra suyunu ekledik. O tadı dengelemek için tuz ve şeker de koyduk azıcık. Bir tutam asidini dengelemesi için domates sosunu şöyle bir karıştırdık. Ondan sonra köfte ve mantılarımızı getirdik. Hop içine karıştırdık. Ortasına bir parça süzme yoğurt, azıcık karabiberini koyduk. Pul biber, azıcık kuru nane. O kuru nane de çok güzel oluyor. Ve birkaç parça maydanoz taze yeşilliğini de koyup sofraya getirdik. 6 dakikadan bile kısa sürdü.
Gelelim tatlıya. Tatlının da şöyle bir tarafı var. Milföyü paketinden çıkardıktan sonra hemen kullanmamamız lazım. 20-25 dakika rahatlaması lazım. Rahatlamazsa ne olur? Böyle bazen hani böyle bir şey yersiniz içi böyle gri gibi. O böyle tam açılmadan hop diye fırına girmişse o milföy güzel güzel kendini açamaz, öyle güzel olmayabilir. Dolayısıyla iyice böyle yumuşamış olduğuna emin olun. Ondan sonra 3 tane milföy arkasındaki kağıtlar kalacak şekilde birbirinin üstüne böyle birleştirin ve parmaklarınızla bastırın. Ondan sonra 6 çorba kaşığı kadar tahin. Önce size çok gelecek. 4 çorba kaşığını üçgen şekilde büyük bir dikdörtgen yaptığımız şeklin üzerine sürün. 4 kaşıktan sonra biraz almaz herhalde diyeceksiniz. O sırada şekerleri ekleyin. Sonra tekrar tahini koyun. Üzerine birazcık daha da ceviz koyun. Ben yaparken <laughs> yanlış yaptım. Cevizli tarafı öbürünüse. Halbuki yaptığımız şeyi cevizin üstüne kapatmamız lazım. O hatayı siz yapmayın. Yaptıktan sonra o üçgeni elinizle şekil verecek şekilde bastırın. Ondan sonra kenarlarını kesin. Böyle bir kocaman bir üçgen. O kenarları atmayın, onları kullanacağız. Bütün bu işlemlerde bu arada ağaç hem daha tam başlamadan üçgeni almadıysanız bir fırın tepsisini ters çevirin ve fırın tepsisinin üstüne alın. Ve pişirme kağıdı da muhakkak olsun. Tabii alttaki plastikleri çıkarmayı unutmayın. Hafif onu alırken de böyle üstünden ve altına hafifçe uzatın ki ağaçların araları birazcık açılsın. Bu üçgenden biz bir ağaç yapacağız. Ağaçlarda nasıl böyle hani yer çekimiyle beraber hafif verevine. Verevine verevine yukarı doğru bir pizza kesiciyle güzelce kesin. O kenarlarını parmaklarınızla şöyle çevirerek minik parmaklar yapın. Ondan sonra altına böyle bir kare ağacın altı, üstüne bir yıldız. Ondan sonra biraz pekmezle ortasına böyle sanki ağacın köküymüş gibi kahverengi. Üzerine de bir tane yıldız oturtup kenarlarına yumurta sarısı. Fırına verdik mi? Yaklaşık da yarım saat fırında piştikten sonra çıkarıyoruz. Çikolatamızı kettle'ın üstünde hafif bir yumuşatıyoruz. Bu böyle sürülebilir bir çikolata da olabilir, normal çikolata da olabilir. Onu böyle buharıyla hızlıca yumuşuyor. Ondan sonra onu böyle fıt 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 üstünde hızlıca gezdiriyor. Kenarlar biraz kirlenince kirlensin. Alt tarafına da böyle daha insanlar ona çikolatayı da daha fazla banmak isterlerse diye altına biraz daha fazla sürün. Sonra da üstüne nar ve nane ekleyin. Nar ve nane ile o yılbaşı eğlencesi, keyfi bol bol olsun. Güzel bir atıştırmalık tabağı yapmak isteyebilirsiniz.
İstemez miyiz ya?
İstemez misin? Hani herkes onu sevmeyen hiçbir zaman yoktur. Dolayısıyla bir kısım air fryer'da daha iyi oluyor. Bir kısım fırında daha iyi oluyor. Daha doğrusu aslında galiba her şey airfryer'da daha iyi oluyor da airfryer'da daha az yer olduğu için olabilir. Şöyle patatesi, Tekirdağ köfteyi ve falafeli fırın kağıdının üzerine koyuyoruz. Üzerine bir pıs diye birazcık yağlıyoruz. Pıstınız yoksa birazcık elinizi yağlayıp elinizle de yağlayabilirsiniz.
Ondan sonra fırının ızgarasında ve 240 derecede koyuyoruz. Burada bir tık işte arada gidip gelme mevzusu azıcık olacak. Ama o sırada zaten sos yapıyor olacağız. Öbür tarafta da airfryer'da güzel peynir topları var ve soğan halkası. Soğan halkası benim en favori şeylerimden biri çünkü ben o kadar güzel yapamıyorum, o doğru. İkisini koyuyoruz, üzerine tekrar pıstlıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Sosa geldik. Üstüne milyon dolara iddiaya girebilirim. Bahar da böyle yapıyor arkadan. Yani yiyebileceğiniz, var olan, bugüne kadar yemiş olduğunuz en lezzetli soslardan biri olduğuna emin olabilirsiniz.
Ben bu sosu şöyle tanımlamak istiyorum. Sana iki tokat atıp sen bugüne kadar sos yemedin diyor.
Ve aslında yapımı çok basit. Benim Refikacı ranch sosum. Nedir? Mayonezi koyuyoruz, yoğurdu koyuyoruz, sarımsak koyuyoruz, azıcık sirke, azıcık pekmez, tuzunu, karabiberini, toz kırmızı biberini koyup güzelce önce bir karıştırıyoruz. Ve topacık topacık parçalar kalabilir. O topaklar düzelene kadar karıştırmak önemli. Ondan sonra yeşillikler. Yani yeşilliklerde ne? Dereotu, taze soğan ve maydanoz. Bunları da koyduğumuz zaman hele bekledikçe daha da güzel oluyor. Ondan sonra o sos da hazır. Bunları sonra nasıl sunacağız? Kocaman bir tepsi, kocaman bir tahta. Renk önemli böyle tabaklar yaparken. Bir o renk, bir o renk, bir o renk, bir o renk olması önemli. Kızartmalar da birbirine benziyor. Araya birazcık roka, yeşillik her zaman iyidir. Bu böyle salatalık olabilir, kırmızı bir domates olabilir. Hepsi olabilir. Farklı şeyler araya atıştırmalık olarak da koyabilirsiniz. Onları da minik minik böyle isterseniz hatta çubuklarda eklenebilir. Ha, bunlar fırında hepsi aynı anda mı pişiyorlar? Tam aynı anda pişmiyorlar. Fırının cinsine, yerine göre de değişebiliyor ama bizdeki pişme sırası falafel, sonra köfte, sonra patates gibi diye düşünebilirsiniz. Genel olarak böyle. Diyebilirsiniz ki Refika bu çıtır tabaklarında ben pek bir şey yapmadım gibi gözüküyorum. Ben birazcık daha fazla bir şey yapmış olmak istiyorum. Tamam. Onun için de size güzel bir alternatifim var. Ispanağı alıyoruz donmuş. Onun içerisine birazcık zeytinyağı koyuyoruz. Birazcık tuz, sonra karabiberini, sonra da rendelenmiş kaşarı ve azıcık da böyle ince ince kıydığım çili yani acı biberi ekliyoruz. Acı biberiniz yoksa son dakika Arnavut, kuru Arnavut biber olabilir, pul biber de olabilir, hiç önemli değil. Onu böyle bir güzelce karıştırıyoruz. Peyniri ıspanağa göre az gibi ama güzelliği de o ıspanağın lezzetini alabilmek. Ondan sonra bunları karıştırdıktan sonra milföy hamurunu alıyoruz. Ortadan kesiyoruz. Ortadan kestikten sonra şu kenarlarını böyle sanki bir pide için ama çok da fazla almadan sadece uçlarını yuvarlamak gibi düşünebilirsiniz. Kesiyoruz. Güzel bir kayık oluyor. Kayığın sonra uçlarında önce birleştiriyoruz. Sonra kenarlarını alıp döndürüyoruz. Döndürdükten sonra birazcık parmakla bastırıyoruz. Aşağıya doğru değil, yanlarına doğru. Yani kenarın ucu böyle kıvrılıyor. Öyle kıvrıldıktan sonra iki tarafını da yaptıktan sonra yumurta sarısına sırtını ve yanlarını batırıyoruz. Sonra da onu birazcık susama buluyoruz. Kenarları ve altı çıtır çıtır susam oluyor. Üstüne de o ıspanakları koyup fırına attığımız zaman acayip bir şey oluyor. Hiçbir yerde yani değme bilmem ne restoranında bilmem ne işte daveti verildiğinde o kadar güzel bir şey genelde yemiyorsunuz. Bunu çok net söyleyebilirim.
Şimdi ben bunu anlatınca şunu duyabiliyorum. Ben bunu 6 dakikada yapabiliyorum ama siz ya Refika ben bunu 6 dakikada yapabilseydim falan diyebilirsiniz. Ben böyle uğraşmayacağım, başka bir şey istiyorum ama cool ve zengin gözüksün istiyorum derseniz onun için de bir alternatifim var. Nedir mesela bir İtalyan restoranına gidildiğinde ne ısmarlar? Güzel bir pizza diyelim. Onun yanında da çok güzel bir salata. Bunu aldık biz birazcık yerelleştirdik. Rokaları koyduk. Ondan sonra birazcık zeytinyağı koyduktan sonra birazcık nar ekşisi, tuz ve yer fıstığı koyduk. Yer fıstığının böyle kendi tuzu da var vesaire, bayağı tatlış. Ondan sonra bunları böyle iyice her yaprak nasibini alana kadar karıştırdık. Sonra da işte nedir İtalyan restoranında parmesan var. Bizim de aslanlar gibi İzmir tulumumuz var. İzmir tulumunu soğuk soğukken çıkardık. Böyle sebze doğrayıcısı, onu böyle ince ince kıydık ve üzerine koyduk. Yanında da ne var derseniz böyle lezzetli bir pizza olması lazım. Gurme, havalı, işte ne bileyim hani taş fırında falan pişmiş bir pizza olması lazım diyebilirsiniz. İşte onu da bizim için SuperFresh yapmış arkadaşlar. İki tipi var. Bir tanesi gurme adı da, öbürü de cheddarlı. İkisinden de işte zaten sadece paketini açıyorsun ve fırına atıyorsun. Başka da bir şey yapman gerekiyor. Ha bir de sonra kesmemiz gerekiyor. Çıkardık tık diye. Kestikten sonra onları böyle tırırt diye etrafında dizdikten sonra biraz salatasından biraz pizzasından afiyetle İtalyan lokantasına götürmüş, orada ağırlamış gibi oldum. Bayağı da havalılar ve gerçekten malzemeden kaçınılmadığını kesince görüyorsun. Ondan sonra bir de şöyle bir şey var. Fabrikaya gittiğimde tabii bütün pizzaların yapımını da gördüm. Hani taş fırınlar, gerçekten taş fırında pişiyor. Taş fırında pişmesi neydi farkı? Altın böyle tık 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 daha böyle hani güzel tok olmasını sağlıyor. Bir de o üstüne hani bazı şeylerin böyle konur. Mesela ne olur bir pizza resmini görürsün. Kapağında çok güzeldi. İçini açarsın. Hiç alakası yok hani nerede bu sucuklar falan filan. Hepimiz olmuşuzdur hayatımızın farklı dönemlerinde. Bunda böyle hatta ondan fazlası bazılarında çift falan çıkabiliyor. Öyle bir durumlar oluyor. Hep beraber toplandık. Yemekler, kibarlık yapıldı, güzel güzel yendi. Ondan sonra eğlenilmeye başlandı. Tombalama oynandı, dans mı edildi, neler yapıldı, geri mi sayıldı bilmiyorum. Ama ondan sonra bir acıkma valla ben de her zaman oluyor. Ve orada da genelde düzgün bir şey olmaz ve genelde de kalorili bir şey olur. Ama ondan sonra yiyeceğiz, sonra yatırız falan. Hani böyle dolayısıyla hem mutlu edecek hem de böyle doyuracak ama böyle ev sahibini yormayacak ne olabilir? Dev bir çorba. Bir çorba ve yancıları 6 dakikada nasıl yapılır? Şimdi size onu anlatmak istiyorum. Tereyağını koyuyorsun. Tereyağını koyduktan sonra birazcık zeytinyağı ekliyorsun. Onlar güzelce erimeye başlayınca unu koyuyorsun. Yüksek ateşte 1 dakika içerisinde un zaten kahverengileşmeye başlıyor. Ondan sonra içine sarımsak atıyorsun. Ondan sonra içine domates püresi atıyorsun. Daha böyle iyice kaynamasına gerek yok zaten önceden pişmiş bir şey olduğu için. Ondan sonra suyunu ekliyorsun. Suyunu ekleyince kocaman oluyor. 4 litre kadar bir şey, bayağı büyük yaptık. Hani 4 çorba kaşığı tereyağı bir anda gözünüzü korkutabilir ama aslında 4 litre çorba anlamına geliyor. Sonra tuzunu, karabiberini, sirkesini ve işte domatesi dengelemek için şekerini koyduktan sonra kaynamaya başladığında harikulade, her seferinde beni de şaşırtan bir çorba oluyor.
Zaten o koku.
Ay çok güzel kokuyor. Şimdi çorbanın kendisi böyle zaten çok güzel ama çorbayı daha güzel yapacak şey de yandaşların olması. Yandaş olarak da ne var? Airfryer'ın içine bir paket mantıyı atıyoruz. İşte pıst yapıyoruz. O mantılar kıtır kıtır oluyor. Öbür tarafta ocakta böyle o ocağa kaynar suyu koyuyoruz. İçerisine birazcık tuz, birazcık da sarımsak tozu, yoksa normal sarımsak da olabilir. Onu koyuyoruz. Sonra da bezelye içine atıyoruz. Bezelye o sarımsaklı tuzlu suda güzelce pişiyor. Kendinin çok tatlı böyle bir rayhası oluyor. Normalde işte paketin üstünde 20-25 dakika diyor. Ama ben öyle o kadar uzun pişirmeyi seviyorum. 15 dakikada böyle hala o yeşilleri olsun, bir tık diri olsunlar daha çok hoşuma gidiyor. Onu ondan sonra alıyoruz. Bunları böyle güzel kaselere koyuyoruz. Beyaz peynir, kaşar peyniri, yeşil zeytin çok yakışıyor. Kıtır mantılarımız, bezelyelerimiz hepsini koyduk. Bir de arzu edersek bir parça mısır da koyabiliriz. İstersek çorbayı tencerede getirebiliriz. İstersek böyle güzel bir kase varsa Nursen teyzemin bana hediye ettiği böyle bir punch seti diyorlar ama ben onu bu çorbada kullanmak istedim. O çorbayı da onun içine koyup ve de böyle minik bardaklar, bardakları al, birazcık çorba koy, içine mantı at, içine peynir at, içine zeytin de böyle acaba olduğunuzu tahmin ediyorum ama deneyene kadar, denedikten sonra çok seveceğinizi düşünüyorum. Mercimek çorbasında siyah zeytin, domates çorbasında yeşil zeytin çok yakışıyor. Böyle çok hoş, çok tatlış bir ev sahipliğinin aslında göstergesi olabilir o çorba. Gördüğünüz gibi bir mutfak dolusu fikir. Umarım fikirler hoşunuza gitmiştir. Olabildiğince basit tutmaya çalıştım. Çünkü aslında en güzel şey yeni yılda sevdiklerinle vakit geçirmek. Hepimizin en çok ihtiyacı olan da o. Bir sürü dertlerimiz olabilir, o olabilir, bu olabilir. Hepimizin var, inanın. Hani herkesin tenceresi kaynar ama herkesin de kapalı kaynar derler Anadolu'da. Dolayısıyla işte sosyal medyadan düşünün, başka yerlerden mükemmel hayatlar gözüküyor. İşte mesela biz de böyle çok güzel yaptık falan. Ama şunu söyleyebilirim, Bahar'ın beli ağrıyor, benim sırtım kopuyor. Burak'a az evvel C vitamini verdik falan. Herkes bir yorgun. Yani hem yılın yorgunluğu hem koşturmacının yorgunluğu. Bunlar normal. Mühim olan hep beraber güzelce, keyifle, güzel sofralarda bir araya gelmek. Birbirimize söylemek istediklerimizi söylemek için iyi fırsatlar olsun diyelim. Bizden şimdilik bu kadar. Döndüre döndüre bu tabağımı yemek istersiniz. Bir tane pizzadan, nar ekşili salatadan mı götürmek istersiniz? Yoksa domates soslu köfteli mantıdan nohutu çıkarıncaya kadar yemek mi istersiniz? Hepsi sizin vereceğiniz karar. Bu arada bu ağacı da onun böyle bir dalını koparıp böyle güzel tahinli pide gibi hem çikolatasından hem kendisinden keyfine mi varmak istersiniz? Hepsi sizin kararınız. Ve bu çorbayı unutmayın. Bu çorba da akşam eğlendikten sonra o açlık bastırmada hayatımızı kurtaracak şey. Sizi kocaman öpüyorum. Güç sizinle olsun.